Ama önce AK Parti'nin Ankara ve İstanbul adaylarını konuşalım. Cem Küçük, senden başlayalım Savcı Sayan'ın izniyle.
Evet.
Estağfurullah.
Şimdi İstanbul'da Binali Yıldırım hala açıklanmadı. Tabii vatandaş da soruyor ne bekleniyor, bir sorun mu var Binali Yıldırım'la ilgili diye. Benim bildiğim bir sorun yok.
Bugün var. Sorun var yani. Sorun yok diyelim.
Yani aday olmasında bir sorun yok.
Yok. Zaten Binali Bey %100 aday. Yani %99 değil, %100 aday.
Evet. Evet.
Başta meclis başkanlığı yaptım, başbakanlık yaptım, bu nasıl olur diye itirazlar olmuş, gönülsüz olmuş. Bu gazeteci arkadaşlar yurt dışındaki toplantılardan dönerken de Binali Bey'le olan meselelerde bunları işlemişler. Yalnız çok belli ki bu şimdi gazetelerde biraz ima ediliyor. İstanbul İl Başkanı ile bir mesele olduğu kesin. İstanbul İl Başkanı'nın iki gece evvel yani istifa ettiği gibi dedikodu dolaştı ama sonra bu yalanlandı.
AK Parti İstanbul İl Başkanı'yla.
AK Parti Başkanı, o da kıymetli bir isimdir.
Evet.
Sonra bu il başkanımıza bir yerde belediye başkanlığı teklif edildi veya söylendi gibi bir şeyler söylenmiş. Ama benim bildiğim bir şey var. Bugün işte Ankara'da Tayyip Bey Arjantin'den olayı an be an takip ediyor. Yani telefonlar açıyor, soruyor nedir ne değildir diye. Bir yandan bir itiraz daha varmış galiba. Binali Bey İstanbul'daki adayların bazılarının çok fazla Karadenizli, özellikle Trabzon ve Rizeli çok oldu diye ilçe adaylarında diye galiba o 4-5 adayın değişme ihtimali olduğu söyleniyor.
İlçe adaylarını. Evet.
Ben değişeceği kanaatindeyim.
Açıklanmadı henüz değil mi? İlçeler de açıklanmadı İstanbul'da.
Hani bir liste dolaşıyor ya, o listedeki bazı isimlerin 4-5'inin değişeceği söyleniyor. İl başkanıyla da işte böyle bir Binali Bey'in karşı karşıya bazı konu, yani bu tür konularda ilçe belediye başkan adayları meseleler olduğu söyleniyor. Ama bunların hepsi Tayyip Bey olduğu için bana göre aşılır. Bir diğer konu, şimdi bu hiyerarşideki mesele, biliyorsunuz Binali Bey hem başbakan hem meclis başkanlığı yaptı. Şu an meclis başkanımız.
Evet.
Şimdi nasıl olacak? Çünkü hiyerarşide 20. sıraya mı ne geliyor belediye başkanı? Veya 10 küsür. Şimdi Cumhurbaşkanı, bakanlar, valiler, il başkan şeyler, muhalefet liderleri, bunların hepsinden sonra geriye kalıyor.
Protokol sırasını diyorsun sen. Evet.
Bununla ilgili galiba bir düzenleme olacak denmiş.
Eski başbakan olarak herhalde bir düzenleme yapacaklar.
Ama şöyle olan, yani eski başbakan olmuş olsanız bile meclis başkanı, şimdi belediye başkanı olduğunuz için hiyerarşideki son göreviniz önemli.
İşte düzenleme öyle yapılacak herhalde.
Şimdi bugün gazetelerde onu yazdı. Ben de bugün <clears throat> sordum onu. Şimdi böyle bir düzenleme düşünülüyormuş. Daha kesin bir şey yok ama düşünülüyor. Benim görüşüm böyle bir şey olursa bu doğru olmaz. Çünkü kişiye göre hukuk olmaz. Yani Binali Bey çok kıymetli bir isim. Bence İstanbul'u da %100 kazanacaktır. Hiç sorun yok onda. Ama yani eskiden meclis başkanlığı, bakanlık yaptı, yani yapıldı diye hiyerarşide birinin önünü böyle kişi için yapmak bu çok doğru değil. Ben Binali Bey çok mütevazi bir insandır.
Niye olmasın ama Cem? Yani şöyle, şimdi şöyle düşün ama.
Şimdi Diyarbakır'ı düşün.
Şimdi bu adam Özür dilerim yani Binali Yıldırım bu adam derken Binali Yıldırım meclis başkanlığı yaptı mı?
Binali Bey.
Yaptı. Eski başbakan mı? Eski başbakan. Kaç tane böyle isim vardır? Pek yok.
Ama bak hiyerarşide şöyle olmuyor.
Şöyle eski başbakan sıfatıyla protokol sırası değişebilir.
Değişemez. Şöyle değişemez.
Yani ben bunu çok sakıncalı görmem. Savcı Sayan ne der bilmiyorum ama.
Şöyle değişemez. Şimdi Tansu Çiller de başbakanlık yaptı.
Evet.
Mesut Yılmaz da başbakanlık yaptı. Arada başbakanlık yapan başkaları var mı bilmiyorum. Bir daha Sayın Davutoğlu yaptı. Abdullah Gül yaptı.
Evet.
Başbakan da Abdullah Gül
Yıldırım Akbulut.
Cumhurbaşkanıydı.
yok Yıldırım Akbulut. Yani şu an sağ olanları söylüyorum.
Evet.
Şimdi bunlar mesela bugünkü düzenlemede geldikleri zaman o hiyerarşinin içinde olmuyorlar. Çünkü onlar eskiden başbakandı ama şu an değiller. Önce Cumhurbaşkanı, başbakan, valiler, bakanlar, böyle bir sıralama var. Eğer şimdi bu hani böyle bir düzenleme olacaksa ben kişilerden bağımsız söylüyorum. Binali Bey'den bağımsız, Davutoğlu'ndan bağımsız söylüyorum. Bu bence çok doğru olmaz. Sayın Binali Bey çok mütevazi bir insandır. Yani bunun görüyoruz öyle olduğunu. Kalkıp da şimdi burada ben bu tür düzenlemeye onda çok sıcak bakacağını ya da böyle bir isteği olduğu kanaatinde değilim. Gazeteler bugün yazdı.
Evet yani çok büyütülecek bir konu değil aslında.
Şöyle bir şey olmaz. Mesela bir açılış yapılıyor diyelim, köprü açıyorsun. Eskiden başbakanlık yapmış Tansu Hanım da geliyor. Tansu Hanım geldi diye o şeye, protokole giremiyor eski başbakan diye. Onların bir sırası var. Dolayısıyla yani böyle ufak tefek sıkıntılar var. Ben temel meselenin
Yani eski başbakan ve cumhurbaşkanlarının protokolde katıldıkları toplantılarda protokolde bir yerleri vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum tam ama yani.
bak şöyle bak bugün Cumhurbaşkanı varsa başbakan, bakanlar, valiler, arada ordu komutanı, MİT müsteşarı, ana muhalefet liderleri, onlar da bir şeyde.
Evet.
Böyle sıralanıyor, sıralanıyor. 10 küsür 20'lere gelince belediye başkanlarına sıra geliyor. Bir de bunu şöyle düşün. Şimdi milletin seçtiği herkese saygı duyuyoruz ayrı.
Evet.
HDP'de şimdi diyelim ki seçildi biri, görevden aldın veya almadın. Ama adamın işte PKK ile ilişkileri var diyelim. HDP için söylüyorum. Araya mesafe koyamıyor. Şimdi Diyarbakır örneğini vereyim. Diyarbakır HDP %100 kazanır.
Evet.
Milletin oyu, saygı duyuyoruz. Ama şimdi orada sen bir toplantı oluyor. Bir şehit verdin. İşte Allah göstermedi. 3 şehit verdik. Şimdi HDP'nin Diyarbakır adayı ya da Diyarbakır'daki belediye başkanı şehit olayına senin benim gibi bakmayacaktır. Oradaki Cumhurbaşkanı, ordu komutanı, bakan, vali gibi de bakmayacaktır. Şimdi orada sıkıntı olur o. Hani bir şey ama ona gelmeden
Protokol sıralaması açısından diyorsun sen.
ama şöyle bak, hukukta kişiye uygun düzenleme olmaz.
Evet.
Yani hukuktaki uygulama ya da kanun herkesi ilgilendirecekse çıkar. Yani emeklilerle ilgili bir şey mi yapacaksın herkese? Gençlerle ilgili bir şey yapacak mısın? Bütün gençlere diye. Şöyle toparlayayım kısaca, savcı abiye sözü vereyim. Yani bu neticede il başkanıyla bir mesele olduğu kesin.
Estağfurullah.
Evet.
Bunlar çözülmeye çalışılıyor. Ben 4-5 tane ilçenin adayının değişeceğini bugün de sordum. Öyle söylediler yani yetkililer. Yani Değişebilir dediler. Ama tabii bunu şöyle söyleyeyim. Bunun son kararı Sayın Cumhurbaşkanımıza ait ve Arjantin'den de ben bugün takip ettiğini gördüm.
Evet. Peki.
Yani adam bayağı her şeyle de ilgileniyor.
Evet.
Allah sağlık sıhhat versin.
Peki.